Kaybolan eşyalar.
O zaman yine ev iyelerine gelelim. Daha önce de söylemiştik.
Ah, izleyicinin en bayıldığı konu ev iyeleri.
Bir isim öğrendim. Damda bacana. Yani damda ve bacada yaşayanlar manasında. Damda bacana iyelere verilen isimlerden birisiymiş. Efendim eğer evde bir eşyanız kayboluyorsa bunu iyeniz de almış olabilir. Oynamak için, şakalaşmak için ya da size bir uyarı mahiyetinde yapmış olabilir. O zaman diyorsunuz ki ev iyesi eşyamı geri getirir misin? Özüne geri ver. Eğer bunun ev içinde kaybolduğunu düşünüyorsanız ama başka türlü şüpheleriniz varsa o zaman bir yöntem anlatacağım. Diyelim ki evinize bir takım insanlar geldi gitti. Sonra bir nesneniz, bir eşyanız kayboldu. Bir makas alıyorsunuz.
Yani biri çaldı.
İzinsiz almak tabii ki çalmaktır. Bir makas alıyorsunuz. Makasın içine eşyanızın adını yazıyorsunuz. Eğer kimin çaldığından şüphe ediyorsanız onu da yazıyorsunuz. Böyle küçük bir kağıdın üstüne eşyanız, mesela küpem, alan kişinin de Fatma olduğunu düşünüyorum. Onun adını yazdım. Bir makas açıyorum. Makasın içine bunu koyuyorum. Makası kapatıyorum. Kesmedim. Üzerine bir kapakla kapatıyorum. Akşam saati yapıyorum. Yanına da bir kap su bırakıyorum. Sabaha kadar bunu böyle bekletiyorum. Sabah alıyorum. Suyu toprağa döküyorum. O kağıdı da yine toprağa gömebilirim. Makasın da işi bitti. Biz böylelikle bizden ayrılmış olanın bize geri dönmesi için bir çalışma yapmış olduk. Bu da bir çeşit büyüdür. Yapıverdik.